Evet arkadaşlar. Bugün dip çekimi yaptık. Filtreyi temizledik. Bebekleri şurayı temizledik. Bebekler de bayağı da oldular. 50 tane falan bebek var burada. Salyangoz var bir tane. Karides var. 3 tane, 4 tane. Şöyle yukarılarda da var. Çoklar yani. 55 tane saydık artık. Şöyle dip çekimi yaptık. İyi güzel temizlendi. Evet arkadaşlar. Şöyle gözüküyor bebeklerimiz. Teşekkürler. Görüşmek üzere.